Merhaba arkadaşlar. Ben em, bugün Marinette'im.
Diyorlar.
Em, Adrian da burada. Belki Uğur Böceği Karakedi filmini biliyorsunuzdur. Ve bir tane de kötü adamımız var. Aa, Adrian'ın evine gideceğim. Merhaba Adrian.
Kim o?
Tak tak. Adrian neredesin? Ben Marinette. Aa, merhaba Adrian.
Ben hazır değil. Öyle.
Aa, evin çok güzelmiş ama.
Kimliğim de var.
Ben bir ben bir biri düştü.
Neredesin? Burası bomboş.
Ay, orada bir tane kötü adam gördüm. Hemen dönüşmeliyim. Em, Adrian ben sonra gelirim, tamam mı?
Hı.
Tabii hiç korkacak bir şey yok. <laughs> Nerede bu şapşal şey?
Bye bye.
Öncelikle o şapşal şeyi bulmalıyım. Nerede acaba?
Merhaba Mehmet.
Ve uzaklaşıyorsun.
Bir kötü, kötü, kötü. Black, pençeler.
Ah! Olamaz! Ah! Ah! Olamaz! Buradan nasıl kaçacağım ben? Ah! Ah. Dönüşme zamanı.
Hmm.
Tiki, benekler. Aa, merhaba karakedi, demek buradasın.
Açayım.
Kötü adamı gördün mü?
Geliyor.
Akuma neresindedir sence?
Dur ben yapıyorum.
Hey kötü adam.
Dur yapıyorum dur.
Ah, olamaz. Bu Herobrine. Obur. Sürekli.
Dur çıktı. Çıkamıyorum.
Ay, olamaz Herobrine. Hey. Bu yaptığın hiç hoş değil. Ah.
Kara kedi vurma.
Öldü.
Kara kedi. Akuması nerede?
Bana çimen lazım bana.
Akuması nerede?
Çimen. Tamam da bana çimen, bana koyun eti lazım.
Aa, pardon.
Koyun etini ben nereden bulacağım ya? Koyun bulmam lazım. Koyun.
Ah. Gücümüz azalıyor. Ah, orada sıkıştırdık onu. Eyvah, onun çıkmasına yardım ediyorum. Çıkar mısın oradan Herobrine canavar?
Çıkamıyorum.
Ay çok korkunç ama.
Geldim.
Ah. Vurma sakın.
Aa, çıktım. Ne dokun? Ne yaptın sen ki?
Herkes neden çıkıyor? Bak kara kedi. Ne yapıyorsun kara kedi? İşleri daha berbat ettin. Çabuk saklanmalıyız. Bu canavar çok tehlikeli.
Ben şu eve saklanacağım.
<clears throat> Herobrine, ben Hawkmoth. Çabuk bana Uğur böceğinin küpesini, kara kedinin pen, kara kedinin yüzüğünü getir. Çabuk! Yoksa güçlerini senden alırım. Kara kedi neredesin? Saklanmalıyız dedim sana.
Tamam geliyorum geliyorum. Ben bu evde saklanıyorum kızım. Nerede bu şey? Canavar. Oha. Bu şey nerede?
Acaba o canavar nerede?
Geliyor. Geldi.
Sakın vurma. Bize vurma Herobrine.
Ee, merhaba Herobrine. Ah! Karakedi ona vurma. O yardımsever bir aslında. Dur. Aa, karakedi bir şey yapıyor. Çık buradan. Git yoksa aynısını sana da yapacak. Hey. Işıkları kim söndürdü? Karakedi sana vuruyor mu? Karakedi ona vurma. Uf, buradan nasıl çıkacağım ben? Benim bir fikrim var. Evet. Çıktım. Karakedi evin önünü ne yaptın?
Ben yapmadım, o yaptı.
Kim?
O.
Herobrine mı? Karakedi güzelim evi mahvettin. Nerede ismi yok. Bu ismi yok nasıl olabilir acaba? Arkadaşlar Uğur Böceği ile Karakedi videomuz bu kadardı. Ee, ikinci bölümü sakın kaçırmayın.
Herobrine'i gördüm.